Değerli arkadaşlar, kaynaklarımız neler? Kaynaklarımız Kur'an-ı Kerim ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere göstermiş olduğu yol ve yöntemdir. Bu yol ve yöntem hadis-i şeriflerden geçmekte. Bu hadisleri asla ve asla geri plana koymamalıyız. Çünkü dünyayı yarattıktan sonra Yüce Mevlam bu dünyaya kıllanma kılavuzu olarak peygamberlerini göndermiştir. O peygamberler bizleri dünyada nasıl yaşayacağımızı, nasıl ibadet edeceğimizi bizlere öğretmişlerdir. Bizlere yol kılavuzluğu yapmıştır. Bizler ise onların yolunu yol tutmuş ve doğruyu arama peşine girmişizdir. Bundan dolayıdır ki bizim temel kitabımız Kur'an-ı Kerim ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleridir. Ondan sonra gelen müçtehit imamlarımızın muteber görüşlerini kabul etmekteyiz. Bunlarla birlikte kendimize oluşturduğumuz akaid çerçevesinde Müslümanlığımızı